Long'da var kanka.
Aynen amına kodumun çocuğu seni. Orospu çocuğu pike bak.
Arkadaşlar long var.
Short var.
Bomba, bomba long.
Ha, short'taymış lan bu.
Reportlayın ya. Ali silah burada var silah. İçeride smoke'un içinde.
Kar geçti bir tane. 3 tane site geçti. Kar geçen galiba yedi biraz. Aynen.
Side öldü, kar ölmedi.
Flash'ım var Yiğit.
Kart yok galiba şu an.
Ya.
Kardan side'a yürüdü diye dedim zaten kar geçti. Flash'ım var.
Ne vurdunuz ya?
Kutuda biri de arkada.
Rampa vardı.
Çok iyi.
Last bilinmiyor. O da var.
Aa la.
Çok
Neon sürücü.
Çök Esma çök keleşlere. Dubi dibi da. Aga ben bir sual yöneltebilir miyim? Beni kişisel